Vay vay vay, kimler gelmiş, kimler gelmiş, İki gözümün çiçekleri gelmiş. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Sevgili arkadaşlarım, canım öğrencilerim, on beş günde T Y T Felsefe soru çözüm kampına başlıyoruz. Ama başlayabilmek için bir şartımız var hocam. Nedir hocam bu şartınız? Felsefe kamplarını izlemiş olman lazım. İster on beş günde T Y T Felsefe kampını izle, istersen yedi günde T Y T Felsefe kampını izle, fark etmez hocam. Bana bu felsefe kamplarını izleyerek gelmen lazım. Soru çözümü için bunlar gerekli. Bir felsefe arka plan olmadan yapacağımız soru çözümleri değerli arkadaşlarım sağlıklı olmaz, boşuna zaman kaybı olur. Lütfen bu kampları izle. Eğer izlemediysen burada durdur. Kampı izlemeye git hocam. yedi günde demişiz ya. Toplam altı saat ya. Toplam altı saatte bunları izleyeceksin. Değerli arkadaşlarım, e, böyle bir bilgiye sahip olacaksın. Sonra geldikten sonra ne yapacağız? Kitabımızdaki soruları çözmeye başlayacağız. on beş günde çözeceğiz. Her üniteyle ilgili soru çözümlerini değerli arkadaşlarım yapmaya başlayacağız. Mesela felsefeyi tanımaya başlayacağız. Kaç değerli arkadaşım çözmemiz gereken test var? Gördüğün gibi altı. Altısını da çözecek miyiz? Evet. Peki sorular nasıl hocam? Çok güzel. Gerçekten değerli arkadaşlarım Ö S Y M'de çıkmış olan sorulara bakarak hazırladık. İhtimali olan, yani gelme ihtimali olan soruları analiz ettik. Yeni tarz sorular ve yeni güncel sorular yazdık. Hatta şunu da söyleyeyim, itiraf edeyim. Maarif modelinden de etkilenerek sorular yazdım. Ö S Y M'nin işi belli olmaz. Geçen sene Maarif modelinden de soru geldiğini gördüğümüz için onları da yazdık. Felsefi düşünce deneylerinden de hareketle onlarla ilgili de soru yazdık. Yani gelmesi muhtemel olan sorularla çıkmış olan sorulara bakılarak yeni sorular türetildi. Öyle rastgele sorular yazılmadı. Yani kitap dolsun diye soru yazılmadı. Bunun garantisini verelim canlarım. Ne yapıyoruz? on beş günde değerli arkadaşlarım bitiriyoruz. Amacımız beşte beş yapmak. Hem konu izlediniz hem de soru izleyeceksiniz. İnşallah sonunda herkes, ben de siz de muradınıza erersiniz. En iyi neti yaparsınız diyorum. Kampımız hayırlı olsun. Haydi kampta görüşmek üzere. Hoşça kalın.